Tüfeği vur beni, anam ben usandım bu candan. Al tüfeği vur beni, anam ben usandım bu candan. Ninna aslanım ninna, ninna güzelim ninna. Ninna aslanım ninna, ninna güzelim ninna. Oh oh, yaşa, var ol.
Bu da geldi anam başa, tabutumuz kondu taşa. Su kaynatın ocaklarda, gitti babam dönmez geri. Toprak atın mezarına, gitti babam dönmez geri. Dostumun içinde yara, anam bacım bağlar kara. Dostumun içinde yara, anam bacım bağlar kara. Su kaynatın ocaklarda, gitti babam dönmez geri. Toprak atın mezarına, gitti babam dönmez geri.
Selamımız verildi köyde, tabutumuz gider önde. Babam geri dönmese de ağla anam karalar yak. Babam geri dönmese de ağla bacım karalar yak. Doya doya sarılmadım, sıkı sıkı saramadım. Doya doya sarılmadım, sıkı sıkı saramadım. Ben babama doyamadım. Gitti babam dönmez geri. Toprak atın mezarına. Gitti babam dönmez geri.
Selamünaleyküm dede.
Aleykümselam.
Uzun bir hastalık döneminden sonra bahçelerde gördük nihayet seni.
Ne yapayım ben, mecburum ha, buraya kadar bakıyorum işte.
Bakıyorsun da böyle.
Hı hı.
Hiç yerinde durmadığın söyleniyor, doğru mudur?
Öyle öyle. Gezmeye Harmancık'tayım.
Neredeyiz şu anda? Harmancık'ta kimin bahçesindeyiz? En son diyeceğim bir şey var mı bizimkilere?
Ee, Fatma'nın yerine yok, selam söyle, ne diyeyim ki.
Aleykümselam, aleykümselam.
Babam yanımda olsaydı, hiçbir şeyim olmasaydı, yaslandığım dağ gibiydi, varlığı bana yeterdi. Ah babam, babam, babam neredesin? Sensizlik zor bilemezsin. Gel de gözyaşlarım dinsin. Babam, babam neredesin? Babam, babam neredesin? Sensizlik zor bilemezsin. Gel de gözyaşlarım dinsin. Babam, babam neredesin?
Bu yalan dünyanın malı, mülkü yalandır. Babam olsaydı da servetim eksik olaydı. Bir evlada babasının gölgesi yeter. Babam olsaydı da bir yanım eksik olaydı. Bu acıyı kalan mı çeker, giden mi? Eşim, dostum, akrabadan da önemli. Babam olsaydı da bir yanım eksik olaydı. Babam olsaydı da bir yanım eksik olaydı.
Herkese selamlar.
Bizi, bizi sevenlere bol bol selamlarımı söylüyorum. Akbaba'da şöyle torunlarımla beraber oturmuşum. Oğullarımla beraber bir sohbet ediyoruz.
Yokluğun öyle zor baba.